Bu hafta memleket olarak yüzyılın felaketi olan bir depremi yaşadık. Bu depremde vefat eden bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar, ailelerine ise sabırlar diliyoruz. Ve halen enkaz altında bulunan kardeşlerimiz, onlar için de bir an önce sağ salim kurtulmaları için Allah'a dua ediyoruz. Peygamberler şehri olan Şanlıurfa, Hazreti İbrahim'in misafirperverliğini ve yardımseverliğini o kadar güzel yaşattı ki, öyle anlar oldu ki hepimiz duygulandık. İlk andan itibaren köylerdeki kardeşlerimiz şehre hem yardıma koştular hem de köylerden sayısızca telefonlar ve mesajlar geldiler. Başkanım ne olursunuz şehirdeki kardeşlerimiz gelsinler, köylerimizde onları misafir edelim dediler ve birçok kardeşimizi alıp köylerine götürüp davetleri oraya götürdüler. Ve yardım derneklerine insanlar o kadar gelip yardım malzemesi getirdiler ki şahit olduğumuz bir anı paylaşmak istiyorum. Bazı aileler kendi evindeki çeyizlerinde daha açılmamış, kullanılmamış olan yastıkları, yorganları getirip teslim ettiler. Bu gerçekten bizleri duygulandırdı. Ve Şanlıurfa halkı o kadar büyük bir vefakarlık ve fedakarlık gösterdi ki bir taraftan kendi yaralarını sararken öbür taraftan ise komşu illere yardıma koştu. Bu da gerçekten hepimizi duygulandırdı. Gün birlik günüdür. Gün merhamet günüdür. Birbirimize sahip çıkma günüdür. Lütfen zaman eleştiri zamanı değil. Zaman tartışma zamanı değil. Varsa eleştirilerimiz ve tartışmalarımız onu bir sonraki zamana bırakalım. Memleket olarak ayağa kalkıp toparlanıp sağlam düzgün bir zemine çıktıktan sonra, bütün bu yaralarımızı sardıktan sonra, bu afetten yani bu imtihandan kurtulduktan sonra o zaman belki eleştiriler ve tartışmalar yapılabilir. Gün birlik olma zamanıdır, birbirimize sahip çıkma zamanıdır. Hem maddi ve hem de manevi olarak çok güçlü bir halkız. Ben eminim ki birbirimize sahip çıkıp bu afeti, bu felaketi hep beraber çok hızlı bir şekilde atlatacağız inşallah. Lütfen birbirimize sahip çıkalım ve birbirimizi yalnız bırakmayalım.